Herkese merhaba. Bugün Bursa'dayım ve çok kıymetli bir uzmanın yanındayım. Aslında çok fazla uzmanlık alanı olmakla birlikte özellikle çalışma alanı masal terapi olan bir uzman kendisi. Gülsün Hanım. Ben anlatmayayım aslında, onun anlatacağı çok şey var. Ama atölyesinin üç boyutlu olduğundan ve bu atölyenin de Türkiye'de tek olduğundan bahsetmek öncelikle bir başlık olsun bizim için. Gülsün Hanım buyurun, sizi dinleyelim.
Merhabalar, öncelikle hoş geldiniz. Ee, ben sosyal hizmet uzmanıyım ama tabii e, öyküm, hikayem e, biraz uzun ama yine de anlatmak istiyorum müsaadenizle. Aslında eski bir sağlık çalışanıyım. Ee, on yedi yıl boyunca anestezi alanında Sağlık Bakanlığı'na bağlı olarak görev yaptım. Ve e, bu süreç içerisinde de her zaman eğitim hayatım devam etti. Halen de devam ediyor bu arada eğitim hayatım. Ee, ve bir de bir taraftan da yardımsever yanım her zaman vardı. Sonra on yedi yılın sonunda hastanenin içinde bir gün bir karar aldım. Yardımsever yanımla eğitim alan yanım bir oldu ve e, farklı işler yapmam gerektiğini bana fısıldadı. Ama bu güçlü bir fısıldamaydı tabii ki. Ve ben de e, bu alanda gönüllü olarak bir şeyler yapmaya başladım. Kişisel gelişim alanında aslında daha çok. E, ve gönüllü olarak görüşmeler yapmaya başladım insanlarla. Ve ufak tefek görüşmelerle müthiş e, değişimler başladı. E, gelen kişiler birbirlerine tavsiye etmeye başladılar. Ve haliyle ben bu işi yapar oldum bir anda. E, böyle olunca tabii ki insan bir şeyi profesyonel yapmak istiyor ve ben de e, devlet memurluğundan istifa ederek bir karar alıp kendime güzel bir atölye kurdum. E, güzel bir yer yaptım. Eşimle birlikte aynı yerde çalışıyoruz. Şöyle aslında masal terapisi nereden başladık dersek, tabii ki önce masal terapisi yoktu ama karşıma çocuklar gelmeye başladı. Yani o e, fayda gören insanlar e, çocuklarını getirmek istediler ve çocuk kısmı işin içine dahil olunca e, acaba neler yapılabilir? Neler yapılabilir? E, bu alanda masal terapisi benim hayatıma girdi. Esasında bir kızım var, e, dört yaşında, Defne adı. E, ve e, ilk Defne'ye uyguladım açıkçası e, masalları, kendim tasarladım. Ve herhangi bir konuyla ilgili hiçbir şey söylemeden e, kızımdaki değişiklikleri gözlemlemem bende e, büyük bir heyecan yarattı. Ve bu işe daha fazla gönül vermeye başladım.
Ve masalların mucizesini keşfettim arkasından da. O yüzden şu anda hani bir fabrika gibiyim diyebilirim. Sürekli masallar yazıyorum ve bunun için de çok e, heyecan duyuyorum. E, gelen danışanlarımıza burada e, masal terapisini bu atölyede uyguluyoruz. E, tabii burayı e, tasarlamak da e, rüyalarımı gerçekleştirdim diyebilirim. E, üç boyutlu olması e, gelen çocuklar için de çok enerji verici. O yüzden böyle doğalında, doğalında, akışında ilerlerken kendimizi buralarda bulduk. Ve ben de tabii ki bu alanda sadece ulusal düzeyde değil, uluslararası alanda da tabii ki bilinirliğimi bir noktaya getirmek için çaba sarf ediyorum. Yakın zamanda bir kitap düşünüyorum. Ya, tasarladığım masalları herkes fayda görsün diye, biliyorsunuz yardımsever yanım her zaman işin içinde. Bunu da müjdesini verebilirim. Yakın zamanda inşallah kitabımı da çıkarmış olurum diye planlıyorum. Durum böyle.
Ee, size gelen yaş aralığında e, çocuk çocukların e, ebeveynlerinden e, aldığınız dön-, dönütler, yaş aralığına baktığınızda gelen kitlenin belli bir şeyi var mı? E, durum tespiti var mı?
Hı hı.
Ya da daha çok talep gören e, ebeveynlerinin e, yönlendirdiği çocuk yaş grupları var mı?
Evet, aslında ben tabii aynı zamanda bir aile danışmanıyım. Ee, ve hani ebeveynler çocuklarını getiriyorlar ama e, aslında tabii ki biz ailelerle de çalışmak durumundayız. Ee, yaptığım danışmanlığı öncelikle e, ailelere yapmak durumundayım. Çünkü çocuklar bizim aynamız açıkçası.
Evet.
Ee, yaş aralığı olarak bu pandemi döneminde aslında biraz e, ilkokul çocukları fazlaca etkilendi diyebilirim. Hani benim kendi e, tarafımdan baktığımda e, bu yaşlar, bu yaş aralığı biraz e, artışta. Çünkü evde çok kalmaları, işte online eğitimler gerçekten onların üzerinde çok olumsuz etkiler yarattı maalesef. E, ama bu el birliğiyle yaptığımız bir çalışma ve aile de işin içinde olmak durumunda.
Mutlaka.
Yani örneğin öfke kontrolü için geliyor bir çocuk buraya ve e, ailede baba öfkeli. Yani ben o durumda çocuk için bir çalışmaya girmem açıkçası bu işin uzmanı olarak. Çünkü e, ailede düzeltilmesi gereken bir şey varsa ailenin bununla alakalı bir düzeltmesi yapması, yapması gerekir. Bu yüzden de bunun bilgisini açık ve net bir şekilde ilk görüşmede hepsine tek tek aktarıyorum. Ve bu el birliğiyle olacak olan çalışmaya dahil olmak istemeyenleri kabul etmiyorum. Belki de bu yüzden bu kadar seanslarımda başarı sağlıyorum diyebilirim.
Evet.
Ee, şimdi genel olarak ülkemizde e, toplumsal değerlerimiz var. Ve e, dünya genelinde de anlatılan e, masallar ve şu anki masal kurgularında farklılıklar var. Ben de masal terapi eğitimi aldım bildiğiniz üzere. E, bu eğitimin bireysel olarak sadece çocuklara etkisini görmüyoruz zaten.
Hı hı.
Büyüklerde de çok e, ciddi başarılar elde etmek mümkün. Genel olarak dünya üzerindeki e, bu eğilimin sadece pandemi e, üzerinden yürüdüğünü düşünmüyorum.
Hı hı.
E, başka hangi noktalarda değişime dönüşüme sebep olduğunu e, mutlaka bu kadar seanstan sonra tespit etmişsinizdir diye düşünüyorum. Böyle kısa kısa başlıklardan bahsetmek gerekirse neler bunlar?
Yani fayda sağladığımız alanlar demek istiyorsun.
Evet.
Tamam. Şimdi e, tabii şöyle söyleyeyim, yetişkinlerde de elbette çok çok önemli. Zaten hikayenin önemi e, bilinç dışına direkt hitap etmesi. Yani direkt bir hipnoz gerçekleşiyor. Bir şey yapmıyorsunuz, sadece hikaye anlatıyorsunuz, nasihat vermiyorsunuz. Bu yetişkinler için de geçerli bir durum. Masal değil de hikaye oluyor tabii ki bu sefer bunun adı. Ee, en ünlü markalar bile biliyorsunuz ki birer hikaye yaratırlar satış için. Yani bu her alanda kullanılan bir e, durum artık. Bunun bilincinde olmamız gerek diye düşünüyorum. E, masal terapisine gelince tabii çocuklarla olan çalışmalara gelince e, sonuçta tabii o bizim zehirli dediğimiz masallar bizlere hitap etti. Yani şu anda birçok e, aile, ebeveyn bu konuda farkındalık sahibi ve o Pamuk Prensesleri, işte e, Kurbağa Prensi, e, Pinokyo'yu yani çok fazla e, hayatlarına kırmızı başlıklı kızı sokmamaya gayret ediyorlar. Ama bizler e, yeterince bu konularda e, zehirli bir şekilde büyütüldük diyebilirim. E, ve bana şu anda gelen çocuklarda e, benim e, tasarladığım hikayelerle yaptığım atölyelerin arkasında e, özgüven özellikle e, bu konuda müthiş bir patlama yaşıyor gelen çocuk. Ya bu beni gerçekten çok mutlu ediyor. Çünkü gel-, geliş halleri ve çıkış hallerini e, gözlemlediğim için tabii hani ailelerin de bu mutlu anı e, tecrübe etmeleri e, müthiş bir şey gerçekten.
Şahit.
Çünkü en çok sıkıntı yaşadığımız konu içe kapanıklık ve özgüven aslında. Ve daha sonrasında da öfke. Üçüncü sıraya da odaklanmayı koyuyorum. Maalesef e, odak, yani tabii travma sonrası stres bozukluğundan ötürü e, bir dikkat dağınıklığı, bir odaklanma problemi yaşanabiliyor. Ve bu yüzden de e, bu arada travma hani çok basit bir şey de olabiliyor. Yani bu, bu karşınızdaki kişinin neyi e, o şekilde algıladığıyla alakalı. Büyük bir şey olmak zorunda değil. E, bir ses yükselmesi bile bazen birinde e, E, travma yaratabiliyor veya akranı tarafından herhangi bir şeye maruz kalmış bir çocuk. Yani her şey olabiliyor ama maalesef birkaç denemeden sonra müthiş bir özgüven problemi ortaya çıkıyor. Odaklanma problemi ortaya çıkıyor. Bunlarla ilgili çok müthiş bir şekilde e, olumlu geri dönüşler alıyoruz. Yani aslında e, bu seansları e, sekiz on seans gibi düşünüyoruz ve bu süre bittiğinde gerçekten büyük bir değişim yaşanıyor. Böyle söyleyebilirim.
Şuna odaklanmak istiyorum ben. Şimdi yaşadığımız çağ oldukça teknolojik bir çağ. Bizim çocukluğumuzda ve bizden öncekilerin çocukluklarında kullanamayacağımız pek çok e, dijital e, ortam var. E, zihnini bu anlamda geliştirmek, üretmek e, ve bir şeyleri kendi başına yapabilmek e, adına çocukların çok köreldiğini düşünüyorum. Masal terapinin bu anlamda bu kadar e, faydasının yanında buna da etkisi olduğunu görüyor musunuz?
Şöyle, e, zaten buraya gelen çocukların çoğu kesinlikle e, düşünme yeteneğini yitirmiş oluyor. Ve ben buna çok üzülüyorum. E, bir sosyal hizmet uzmanı olduğum için bir taraftan da biliyorsunuz ki gönüllüyüm dedim. E, topluma faydalı olabilecek e, her şeyi yapmaya hazır bir insanım ve aslında olaya da böyle bakıyorum. Buradaki yaptığım her çalışmayı bir bireyi e, topluma kazandırmak olarak algılayarak çalışan bir insanım. E, ve maalesef gerçekten çok üzülüyorum bu konuyla alakalı. E, beni derinden yaralayan bir konu diyebilirim aslında.
Evet. Ben de çok hassasiyet gösteriyorum. Bu muhakkak bunda da bir dönüş e, sağlanıyor.
Tabii tabii, yani e, elbette ama e, o kadar düşünmeyi unutmuşlar ki yani onu o aşamaya hafıza üzerine zaten e, en çok etkisi var. E, o kadar çok faydası var ki aslında. Tabii ben sadece üç konuyu söyledim. Anlatmakla bitiremem gerçekten. E, çünkü hayal gücünü e, harekete geçiren bir şey. E, ama o kadar unutmuşlar ki o konuyu canlandırmak için de e, müthiş betimlemeli bir masal tasarlamanız gerekiyor. Yani onu bütün duyularını işin içine katacak şekilde e, hayal gücünü canlandırmak için e, bir masal tasarladığınızda orayı harekete geçiriyorsunuz zaten. Ve tabii ki o seans içerisindeki sorular, karşılıklı e, akış e, çok faydalı oluyor. Orada ne yapacağınızı iyi bilmeniz gerekiyor. Tabii e, arkasından da zaten e, bu anlamda çok olumlu geri dönüşler yaşıyoruz. Ama yani aslında burada e, belirtmemiz gereken çok önemli şeyler var. Yani ailelerin bu konuyla ilgili biraz daha bilinçlenmeye ihtiyacı var bence. İzleyenler umarım e, daha farklı bakarlar. E, Masal ve hikayelerin ne kadar önemli olduğunu söylüyoruz ama çizgi filmler de yine bir hikaye ve kurgu üzerine tasarlandığı için ve ne dedik? Direkt bir hipnoz gerçekleşiyor. Yani aile, ya biz çok şey bir aileyiz, hani hiçbir problemimiz yok ki, biz sesimizi yükseltmeyiz dese bile orada çocuğun izlediği şey, oyun, e, hipnoz olduğu her neyse, oyun bile çocuğu o hale getirebiliyor. Mesela ben şunu duyabiliyorum. E, herhangi bir yerde mesela bir adadasın, şu anda e, yalnızsın, ne yaparsın dediğimde çocuk bilmem ne yapacağımı hiç bilmiyorum diyor. Peki diyorum, sen oyun oynuyorsun mesela, hani bunu bir oyun gibi düşünsek. Yani orada herkes e, çeviri bile yapılıyor. Ben hiçbir şeye ihtiyaç duymuyorum ki oyunda diyor mesela. Yani düşünme e, kapasitemiz elimizden alınıyor aslında bunlarla. O yüzden bu konu o kadar önemli ve derin bir konu ki ve toplumumuzu çok ilgilendiren bir konu. E, o yüzden biraz tabii söyleyince bir etkileniyorum. Neticede tabii ki ben buraya gelen çocuklar için çok fayda e, sağlayabiliyorum. Ama ya dışarıdakiler?
Evet, tabii dokunabildiğimiz kadar.
Evet.
Yani mümkün olduğu kadar bize gelenlerin dışında ulaşabileceğimiz pek çok çocuk.
Evet. Evet. Evet.
Yani sıfır altı yaş dönemi bu anlamda kilit bir dönem.
Evet.
Bütün şeylerin o sünger gibi çekildiği, düşüncenin, duygunun çekildiği.
Aynen.
Yanlış anlamıyorum değil mi? Her çocuğa özel bir kurgu, her çocuğa özel bir masal ve e, onun gidişatına göre akışta değişen e, aktörler, e, işte metaforlar giriyor işin içerisine.
Evet. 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 Evet.
Hiç bundan etkisi olmadan gerçekten e, girdiği gibi çıkan bir çocuk oldu mu?
Ee, şöyle söyleyeyim, ben tabii hikayelerimi sesli olarak da veriyorum. Bazen hiç girmek istemeyen oluyor odaya. Sıfır. Yani kesinlikle kendini atıyor mesela dışarıya. Güven problemi var çünkü. Girmiyor. Bir haftalık ses kaydını veriyorum. Bir hafta sonra buraya çok tatlı bir masal ablasıymışsın diye geliyorlar koşarak. Yani o yüzden buraya gelmiş bir çocuk hani o şekilde çok şükür e, çıkış yapmadı. Ama dediğim gibi ses kayıtlarımın da e, önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü birçok alanda uzmanlık yaptığımı söylemiştim. E, gece yatmadan önce dinletilenlerin e, hafızada yer ettiğini herkes biliyor. Ben de onu kullanıyorum açıkçası. Sadece burada yaptığım atölyelerde kalmıyorum. Evde de sürekli program bitene kadar pekiştirmek için yatarken benim sesimle e, çocuklar uyuyorlar.
Bu arada E F T yöntemini de kullandığınızı biliyorum.
Hı hı.
E F T'yi de masalın içerisine yerleştiriyor musunuz? Yoksa ailelere?
Yok, onu ailelere tavsiye ediyorum. Aynen. E F T bu arada duygusal özgürleşme tekniği. Ee, tabii duygu dediğimiz şey gözle gözükmediği için, e, asıl müdahale edemediğimiz alan orası. E, onun çok meyvelerini topluyoruz gerçekten. Ailelere bir kitap tavsiye ediyorum ve uygulamalarını, e, söylüyorum. Onlar da zaten hem kendileri, e, hem de çocuklarını uyguluyorlar ve o taraftan da bir rahatlama, bir tamamlayıcı, e, alan olmuş oluyor diyebiliriz.
Aslında birbirinden hiçbiri ayrışık değil. Ee, kapıyı açarken kullandığınız kilitte zaten aslında pek çok şeyi birleştirmiş oluyorsunuz.
Değil, mümkün değil.
Bir taktik, bir teori, mutlaka bir, e, taslak çizilmiş oluyor.
Kesinlikle. Evet.
Ama buna gönüllü olan ve gerçekten istekli olup süreklilik arz edecek, e, ebeveynler ve çocuk, e, bu noktada en önemli.
Evet. Tabii. Kesinlikle düzen çok önemli bu arada. Çünkü hani kaynaklarda üç on yedi seans gibi geçer. Ama üç seans gerçekten hiçbir konu için yeterli olmuyor diyebilirim. Ee, ve toplamda en az on seans görüşmemiz uygun oluyor. Ve burada birçok şey kullanıyoruz. Mesela kum kullanıyorum. Arkanızda kum var. Ee, kum mesela, e, kinetik bir yapıya sahip olduğu için ayrı bir terapi zaten kum. Ee, onunla oynarken çocuk mesela kendisi de bir masal yazabiliyor size. Zaten orada amacımız onun duygularını tanımlamasını, duygularını, e, aktarabilmesini sağlamak. O yüzden de, e, birçok şey işin içinde. Sadece de oyun mesela, e, işin içinde. E, çok fazla bileşen var. Hepsi birbirini tamamlar. Çünkü holistik bakmamız gerekiyor. E, zaten kurumumuzun adı da o şekilde. E, bütüncül yaklaşmadığımız takdirde hiçbir olay maalesef tamamlanamıyor. Böyle yaklaşırım her olaya da.
Doğru. Yani kazdığınız her unsur aslında doğru yola gitmek için, e, elinizde bir done de olabilir. E, kazdığınız yerin, e, boşu boşuna, e, işgal edilmesine de sebep olabilir.
Evet.
Birazcık unsurları doğru değerlendirmek gerekiyor diye düşünüyorum.
Kesinlikle.
E, genel hatlarıyla toplamak gerekirse bir, e, aile, aile yapısı Türkiye'de ya da dünya üzerinde farklılık arz ediyor. Pek çok işte etken devreye giriyor. Ekonomik faktörler, işte toplumsal faktörler, etik değerler vesaire vesaire.
Evet.
Ee, bizim ülkemize göre, e, her, e, ebeveynin, her çocuğun bu eğitimi alması ya da bu seanslara katılma imkanı, e, bulması söz konusu değil. Hepimiz biliyoruz bunu. E, bunu yapamasa bile bizi dinleyen, izleyen insanlar, e, taktik olarak nasıl bir yöntem izlesinler? Hepsi, hepsinin doğru, Uygulamayı zaten yapmasını beklemiyoruz ama hepsinin bilinçli ebeveyn olmasını beklemiyoruz ama çocuk gerçekten muhteşem bir varlık. Ee, o çocukluk dönemini ne kadar sağlıklı geçirirse sağlıklı bireyler yetişecek. Toplum e, çok üretken bir toplum olacak. O hayal gücünün e, korunması aslında daha da e, geliştirilmesi için e, biz birer aracıyız. E, bu anlamda ne öneririz? Yani şöyle çok temel ve gerçekten herkesin uygulayabileceği nedir kafanızda?
Evet. Şimdi bir kere yetişkinlik dönemimizde yaşadığımız bütün sorunlarımızın kaynağı çocukluk dönemiyle alakalı. Bunu artık hepimiz biliyoruz. O yüzden çocuk yetiştiren insanlar en azından öncelikle çocuklara sınırlarını öğretmeli. Ee, sınırlarını öğrenen çocuk gerçekten bir sonraki aşamada sıkıntı yaşamayacaktır. Ee, diğer konu kesinlikle, e, çocuklarımızın, e, yani bu aslında o kadar kıymetli ki bu söyleyeceklerimiz, çok böyle nokta atışı yapmak lazım. Çocuk yemek yiyorsa yemekte yemek yemeli. Çocuk oyun oynuyorsa oyunda oyun oynamalı. Yani bu sosyal medya kullanımı, e, izledikleri kesinlikle boş bırakılmamalı ve takip edilmeli. Bu ikinci çok önemli olan unsur. E, buna dikkat edildiği takdirde zaten, e, çok farklı şeyler ortaya çıkıyor. Üçüncüsü, biz çocuğun hiçbir şey anlamadığını düşünen bir toplumuz. Her şeyi yanlarında konuşuyoruz. Bu da üçüncü. Yani şu üçüne dikkat ettiğimizde zaten gerçekten aşağı yukarı sağlıklı bir birey ortaya çıkacaktır. Çünkü yanında konuşulan her şey onun için bir travma yaratabilir. Yaşanan bütün sıkıntılar aktarılıyor, yanlarında konuşuluyor, tartışılıyor. Ee, bir kere bunu ayrıştırmamız gerekiyor. Çocuk anne karnına düştüğü andan itibaren her şeyi duyar ve her şeyi kaydeder. O yüzden bu bilinçle yaklaşabiliriz ve dediğim gibi kısıtlama, izledikleri, e, gördükleri çizgi filmler, e, ye-, sınırları da öğretirsek zaten yemek saatinde yemek yiyecek, e, odasını toplayacak, e, evdeki sorumluluklarının bilincinde olacak. Bunlar, bunlara dikkat ettiğimiz takdirde her şey mümkün ama biz çocuklarımıza her şeyi yaparak sanki iyilik ettiğimizi düşünüyoruz. Her şeylerini tamamlıyoruz. Onların yerine yapmayı bırakmamız lazım artık. Düşünemeyen çocuklar ortaya çıkıyor bu sefer.
Ben şöyle diyorum, bilmiyorum katılıyor musunuz? Özgür bir birey yetiştireceğiz derken aslında otokontrolü tamamen kaybediyoruz ve sonrasında elde etmek için pek çok şey yapsak bile artık o geçmişi silemiyoruz.
Evet.
İyi ya da kötü, olumlu ya da olumsuz pek çok şey artık bünyeye girmiş oluyor ve temizlemek için uğraşıyoruz.
Kesinlikle.
Ve belki de hani birkaç seans ya da birkaç uygulamada çözülebilecek pek çok şey yılları alıyor.
Aynen öyle. Evet.
Ve belki de müdahale edilemiyor. Birey çok şey yolunda gitmeyen bir hayatın içerisinde kendini buluyor. Bu kadar tehlikeli ama bu kadar da kolay yöntem Bilemiyorum artık her.
Evet, çok kolay. Kesinlikle çok katılıyorum. Yani çok haklısınız. Durum bu. Güzel özetledik.
Umarım e, izleyenler için de e, çok etkili ve nokta atışı olan e, bir söyleşi olmuştur. Gülsüm Hanım'a çok teşekkür ediyorum. Kıymetli vaktini ayırdı bize.
Ben de çok teşekkür ederim. İnşallah katkıda bulunmuşuzdur. Herkese o zaman hoşça kalın diyorum.
E, bir şey daha belirtmek istiyorum.
Tabii.
E, Bursa'dayım dedim. E, Gülsüm Hanım'ın eşiyle beraber e, güzel işler yaptı. E, Aykut Yılmaz Holistik Yaşam e, Merkezi'ndeyiz şu anda. E, eğer Bursa'da olanlarınız varsa e, buranın e, etkisini, verimli çalışmalarını görmek için e, yakınlarınızı yönlendirebilirsiniz. Böyle e, uygulama alınması gereken e, bireyler, kişiler, çocuklar varsa onları yönlendirebilirsiniz. Emin olun, e, çözüm bizzat gördüğüm için söylüyorum. E, çözümsüz çıkmayacaksınız. E, çıktıktan sonra e, iyi ki diyeceksiniz. Sağlıkla kalın, güzel günlere uyanın. E, özellikle çocuklarınız için, çocuklarımız için, geleceğimiz için birazcık daha hassas e, ve e, kontrollü bir hayat içinde bilinçli bir e, yaşam sürmeyi tercih edin. Hoşça kalın.
Çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.